Cumhuriyet Halk Partisi Erzincan Belediye Başkan Adayı Özge Vataner Özege ile birlikteyiz. Hoş geldiniz Ajans Erzincan'a.
Hoş bulduk. Adım Özge Vataner Özege, İnşaat Yüksek Mühendisiyim. 34 yaşındayım. İsimli bir müteahhitlik ve proje firmasını işletiyorum Erzincan'da yıllardır. Erzincan Yalınca Köyü'nde doğdum 89 yılında. Evliyim ve bir oğlum var. Şimdi hala Erzincan'da çalışmalarıma devam ediyorum keyifle.
Peki siyaset nereden başladı? Nasıl adaylık süreci hakkında bilgi verir misiniz?
Aslında siyaset benim ilk hani böyle aklım kesmeye başladıktan sonra hak, adalet duygularım böyle çok yoğun bir şekilde ortaya çıktığında 18 yaşından beri aktif olarak siyasetin içindeyim. Zonguldak Demokrasi Platformu'ndan beri. Erzincan'a döndüğümde de çok teşekkür ediyorum. Kıymetli büyüklerim beni il yönetimine seçmişlerdi. İl sekreterliği görevi yaptım 3 yıl. Şimdi de parti meclisim 8 gün önce beni bu göreve layık gördü. Ben de onurla ve gururla tabii ki kabul ettim ve layığıyla yerine getireceğim muhakkak.
Son olarak adaylık şansınızı, başkanlık şansınızı nasıl buluyorsunuz Erzincan'da yapılacak olan seçimde?
Ben kesinlikle bu seçimi alacağıma inanıyorum, cani gönülden inanıyorum. Çünkü bu şehrin en önemli, en belirleyici unsurlarının kadınlar ve gençler olduğuna inanıyorum. Ve kadınlar hepsi, her kesimden kadınlar benim arkamda, ardımda ve büyük bir güç benim için. O sebeple kesinlikle bu seçimi kazanacağız ve Erzincan'ın layık olduğu belediyecilik anlayışına muhakkak kavuşturacağız.
Projeleriniz var mı şehir için hazırladığınız?
Birçok projem var. Henüz adaylığım açıklanalı kısa bir süre oldu ama dediğim gibi ben şu anda her gün rutin ziyaretlerimde de yeni yeni projeler üretiyorum. Çünkü ben aslında Erzincan'ın sesi olmak için buradayım. Erzincan her neye ihtiyaç duyuyorsa hepsiyle ilgili projelerim var. Ama hep söylüyorum, her yerde söylüyorum. Birinci önceliğimiz deprem ve depremle ilgili yapılması gereken, yarım kalan, tamamlanmayan işleri öncelikle tamamlayacağız. Trafik problemimizi çözeceğiz ve muhakkak öğrenci ve esnaf kardeşlerimize faydası dokunacak işler yapacağız.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.